Sismak Otomotiv Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Biz otomotiv yan sanayinde faaliyet gösteren yerli bir sanayici firmasıyız.
Sismak 1980 yılında kurulmuş bir firma. 85 yılından bu yana da otomotiv yedek parçayla uğraşıyoruz. 85'ten bu yana öncelikli direksiyon kutusunun yedek parçalarıyla başladık. Daha sonra komple direksiyon kutusuyla ve direksiyon sistemleriyle üretim devam ettiriyoruz. 99'dan bu yana hidrolik direksiyon kutusuyla ilgili çalışmalarımız var. Sismak hem Türkiye'de hem dünyada direksiyon sistemleri üreten bir firma olarak akıllarda kalmasını veya adının geçtiği yerlerde böyle anılmasını düşünüyoruz.
Netsis'le bizim ilk tanışmamız ticari entegre programıyla oldu. Üretim konusunda, CRM konusunda desteğini almaya başladık Netsis'in. Bu gelişimin içine bizi de kattı aktif olarak.
Özellikle stoğun takibi konusunda ve faturalandırma işlemlerindeki bir ihtiyaçla yola çıktık. Netsis'le tanıştık. Stok takibinde çok rahatladığımızı söyleyebilirim.
Üretim ayağımızda ve pazarlama ayağımızdaki tüm yönetim raporlarını sorunsuz bir şekilde Netsis'ten alıyoruz. Bunun dışında planlama konusundaki çalışmalarımız Netsis sayesinde hız kazandı.
Şu anda Netsis'in en son versiyonunu kullanıyoruz. Üretim, muhasebe ve satışı ortak bir lisanda buluşturmak, ortak bir ekranda görmek için böyle bir şey seçtik.
Bir günde geçişimizin tamamı tamamlanmıştı ve ertesi sabah herkes normal yaşantısına devam ediyordu Sismak'ta. Tüm iş tanımlamalarımız, tüm süreçlerimizi Netsis'ten takip ediyoruz. Yönetime sunduğumuz ürün karlılıklarımız, raporlarımız gecikmeden gidiyor. Takip eden ayın 10'unda tüm mali raporlarımızı vermek gibi bir başarımız var. Bunu da tamamen ben Netsis'e bağlıyorum. Bundan önce yaptığımız çalışmalarda 3 günde sonuçlandırdığımız maliyet çalışmaları Netsis'te yaklaşık 45 dakikaya indi. Dediğim gibi raporları kontrol aşamamız da çok kısaldı. Yerli yazılım olması bizi cidden etkiledi. Maliyetlerinin düşük olması, uyum sürecinin kısa olması ve aldığımız ciddi destek işimizin hızlanmasına, maliyetlerimizin düşmesine etkili oldu.
Üretim planlama tarafında malzemenin tedariği ve tedarik süresinin belirlenmesinde faydalarını almış olduk. Bununla tedarikçilerimizi kontrol etmekte ve değerlendirmekte faydalar elde ettik.
Pazarlama ayağından da bahsetmek istiyorum. CRM konusunda tüm bayilerimizi CRM'den şu anda takip ediyoruz. Stoklarımız konusunda hem yönetimimizin hem bizim içimiz son derece rahat. Ürün takip edilebilirliği, üretim takip edilebilirliği Netsis'te gerçekten çok gelişti ve gelişmeye de devam etmekte. Kurum içinde planlama ile muhasebe arasındaki savaşı Netsis sona erdirdi Sismak'ta. Bunun sebebi iş süreçlerini Netsis'e taşımamız ve Netsis'in uygulanabilir olmasıydı. Artık tedarikçi siparişlerinden, hatta satış siparişlerimizden başlayıp satışa kadar olan tüm süreçlerimizi Netsis'te güvenle takip ediyoruz. Netsis'in MRP'sine, üretim planlamasına güveniyoruz ve raporlarımızın tamamını buradan alıp müşterilerimize bu şekilde bilgilendirme yapıyoruz. Netsis'in uygulanmasında destek firmasının önemine inanıyoruz. Destek firmamız Proset, o da İzmirli bir firma. Yaptığımız uyumlu çalışma sayesinde Netsis'e çok kolay adapte olduk. Hızlı bir geçiş sağladık. Hem destek firmamız Proset hem biz iş akış planımıza sadık kalarak çalıştık ve gerçekten sonuçlar mükemmeldi. Yaklaşık 3 veya 4 aylık bir sürede biz tam anlamıyla Netsis'in tüm modüllerini kullanıyor hale geldik. Bir telefonla sorunlarımıza çözüm buluyoruz. Bu konuda da Proset'e özellikle teşekkür etmek istiyorum. Sorunlarımıza çare bulmak dışında arayışlarımıza çözüm oluyorlar. Projemize kattığımız yenilikler ileri üretim planlama ve CRM oldu. Bunun dışında kalite kontrol modülümüz yeni katılanlar arasında. Şu anda Proset'le birlikte omuz omuza bunları geliştirmeye çalışıyoruz. Zevkli bir iş sürecimiz var.
4 yıldır aldığımız destekte hiçbir sıkıntı yaşamadık. Netsis, Proset ve Sismak gerçek bir iş ortağı olarak görüyorum.
Netsis'in varlığı sayesinde artık siparişimizi hızlı alıyor, kayıtlara giriyor, raporlarımızı hızlıca düzenliyor. Ayrıca otomasyonu ekranlarımıza ve yönetici ekranlarımıza taşıyabiliyoruz. Bu bize iş ortaklarımızla birlikte ciddi zaman kazanımı ve ciddi bir karlılık sağlıyor. Bu anlamda Netsis'e teşekkür ediyoruz.